Abi sabaha karşı geldik. Bir şey yoktu altı yedi gibi. Bacanağım evimden eşyalarını aldı çocuklar için. Yağmur yağıyordu ama bir şey yoktu. Biz gittikten bir yarım saat sonra bayağı başlamış yağmur herhalde. Bir saat geçti, baktık sel geldi. E geldik baktık su bayağı gelmiş yani, çok olmuş. Ee, içeride boğulmuşlardı vallahi. Yani acımız bir komşuydu yani, gidip bakıp görüyorduk aynen.
Çok şükür yani haberimiz yoktu. Saat sekiz buçuk dokuz arası bir anda sel bastı. Suriyelilerden sekiz kişi içinde vardı. üç kişi çıktı. beş kişi içinde mahsur kaldı. Mahsur kaldığına göre altı yedi saat sonra cenazeleri çıkardık.